Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda nicel ve nitel anlamlı sözcükler konusunu işleyeceğiz. Bu konuyla birlikte sözcükte anlama devam etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi hep duyduğumuz iki kelime aslında nicellik ve nitellik. Nicel ve nitel. Şöyle oklarımı çıkardım. Nicelikler yani e, nicel e, neyi ifade eder? Nicel sözcükler nelerdir dersek ölçülebilir, sıralanabilir, sayılabilir özellikleri anlatır bana. Bunların tam tersi olan da nedir? Niteldir. Sayılamayan, elle tutulamayan, elle böyle bir ölçü aletiyle ölçülemeyen özelliklere de nitel e, özellikler derim. Ölçülemez, ölçüsü yoktur dedim. Örnek olarak da şunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela nicel için bizim ev yüz yirmi metrekaredir. Ben bunu ölçebilir miyim? Evet. O zaman bu nicel anlamlı bir cümle haline geldi. Ama şöyle deseydim. Bizim bahçe çok güzeldir. Ben bunu ölçebilir miyim arkadaşlar? Hayır. O zaman bana göre güzel olan başkasına göre güzel olamayabilir diyeceğim. Ben buna bir nitellik e, söz konusudur diyeceğim. Ya da şöyle deseydim. Bu şehrin sokakları çok görkemli. Sanki şöyle olmadı mı? E, nicel daha çok nesnel, nitel daha çok öznel gibi bir karşılaştırma oldu diyebilirim. Şuna nicel diyelim. Buna nitel diyelim. Sonra geldik buna. Çok görkemli. Bu yine nitel olur arkadaşlar. Ama deseydim ki bu şehrin caddeleri sokaklarından Uzun. E ben bunu ölçebilir miyim? Doğruluğunu yanlışlığını kanıtlayabilir miyim? Evet, o zaman bu bir nicel cümledir. Nicelik bildiren bir cümledir diyeceğim. Çok zor değil nicel ve niteli ayırmak. Bir kere zihnimizde oturtturduğumuz zaman karşımıza çıkacak tüm soruları bunlarla ilgili yapabiliriz. Öznele ve nesnele benziyor. Bu şekilde e, karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadar. E, zaten çok kolay bir konu. Kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde her zaman sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar. Başarılar. Görüşmek üzere.